Pankreas kanseriyle mücadele eden Tanyeli ilk doğum günü kutlamasını hastanede yapmıştı.
Şifa diliyorum Rabbimden. Önce kendime, sonra her her hastanın şifası, derdi olanın devası olsun.
Dostları Tanyeli'ye moral vermek için bir doğum günü partisi organize etti. Tanyeli doğum günü kutlamasına danslarla geldi. Doğum günü pastasını güzel dileklerle üfledi Tanyeli.
Tabii güzel dostlarımın olması çok büyük bir motive. Beni yalnız bırakmamanız çok büyük bir motive. Dileğimi diliyorum. Şifam olsun, şifam olsun, şifam olsun. Hayattaki en önemli şey sağlık. Paran olmuş olmamış, sağlığın olur, paran çalışırsın, paran olur.
Bolca hediye aldı o gece Tanyeli. Beşi bir yerdeler takıldı boynuna.
Ay çok teşekkür ederim ya. Altın veren candan.
Dostları, eşi ve çocukları yanındaydı zor günlerinde. Bunun altını çizen Tanyeli, gelmeyen birileri var mı sorusuna esprili yanıtlar verdi.
Çocuklarım yanımda, kocam hep yanımda, dostlarım yanımda, zor gün dostlarım hepsi. Allah razı olsun hepsinden. Şarkı söyleyeyim. Bekledim de gelmedin. Çok iyi ettin. Yok ya, şaka yapıyorum. Fırlamalığım üstümde bugün. Bırakın biraz şımarayım.
Futbol dünyasının gözde bekarlarından Barış Alper Yılmaz gecelerde fena yakalandı. Galatasaray'ın Göztepe galibiyeti sonrası bir gece kulübünün çıkışında kaydedildi bu görüntüler.
Maçtan sonra da gece kulübüne geldiniz direkt.
Yakalandığını fark edince kameraya bu bakışı atan Galatasaray'ın yıldızı Barış Alper Yılmaz'ın bindiği aracın görüntülenmesini engellemek için yoğun çaba içine girdi görevliler. Paniğin nedeni Barış Alper Yılmaz'ın takım arkadaşı Metehan Baltacı ile birlikte gece kulübünde 3 genç hanımla birlikte eğlendiği iddiası. Barış Alper Yılmaz'ın yaşadığı bu panik sonrası Metehan Baltacı da mekandan çıkıyor. Barış Alper Yılmaz'ın beraber eğlendiği kişilerden biri olduğu iddia edilen manken Simge Esin, sosyal medyadan yaptığı açıklamada görüntüdeki kişinin kendisi olmadığını söyledi.